Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle beraber Minecraft gerçek hayat gibi oynama tarzı bir şey. Ee, hem de R T X olmadan. Yani Shader ve Texture Pack ile bence gayet güzel bir oyun oldu. Şuralara da bakarsınız. Gölge. Şu anda bende kafa hafif bir sorun oldu, o yüzden görünüyor. Sadece kafa. Normalde serverlara falan girince zaten normal olarak yine görünüyor bende de. O da iyidir. Şimdi bakın, öncelikle zırhlara geçelim. Bakın zırh böyle görünüyor. Yani deri zırh. Bence gayet güzel. Yani mükemmel. Ee, zincir zırh. Bir dakika. Zincir zırh böyle görünüyor. Bu da bence gayet gerçekçi. Normalinde yani neredeyse zincir gibi görünmüyordu. Şuna bakın. Normalde bir de böyle olmayacak sizde. Merak etmeyin. Şu anda bende hafif bir sorun oldu. Kol, bacak falan da olacak sizde de. Bence böyle gayet iyi. Bakın elmas set. Şöyle göstereyim. Bence bu da hatta bayağı iyi bu. Efsane bile diyebilirim. Çok iyi görünüyor. Altın zırhı ben biraz beğendim. Bayağı beğendim hatta. Yani gayet güzel detayları var. Hemen zoomlayalım. Yüz birazcık kötü görünüyor ama kendiniz değiştirebilirsiniz yani.
Bunlar normal gibi görünüyor gibi geldi bana. Normal olarak oynamadım hiç oyunu. Bu da gayet güzel bence. Şimdi gelelim aletlere geçelim. Bakın. Şu şöyle görünüyor. Normal olarak da gösterelim. Yani çok görünmüyor da. Böyle ne yapıyorsunuz dayı? Neyse orayı çok takmayalım. Şimdi kılıç ya da ilk başta şunları tanıtalım. Şu. Bence bakın taş kazma gayet güzel. Ayrıntıları falan da var. Yani gayet güzel görünüyor diyebilirim. Kürek yani neredeyse gerçek gibi. Bayağı güzel. Bu arada taş da böyle görünüyor. Oraya zaten koydum. Blokların görünümleri. Çimenin, çimen toprağın falan üstünde. Şunları tekrardan bir şöyle görünüyor toprak. Texture pack sayesinde. Taşımız da böyle. Gayet güzel bence. Yani normalinde kırık taş gerçi o. Bir dakika. Normal taş da böyle görünüyor. Gayet güzel ya. Yani bana çok güzel geldi. Şimdi bunları tekrardan koyalım. Balta böyle. Nasıl aldım hiç bilmiyorum ama.
Ee, altınlara farklı bir şey yapmış adamlar. Yani daha güzel bir şey yapmışlar. Çok güzel görünüyor. Bir dakika hemen. Şuralar şöyle. Altın kürek mükemmel görünüyor. Bence gayet güzeller. Altın balta yani çift yönlü. Mükemmel görünüyor. Yani söyleyecek bir söz yok. Baya baya iyi. Kazma da normal kazmalar gibi, sadece üstünde öyle eklentiler falan var. Gayet güzel o da. Ben de bunu kullanıyorum zaten normalde. Şimdi geçelim buraya. Bakın demir yine diğerleri gibi. Ay dur. Yine böyle bu şekilde. Yine bu şekilde. Yani demire de çok bir ekleme yapmamışlar. Elmas çok güzel. Şunlar da bayağı iyi. Yani bunlar da normal bir şekilde. Şimdi geçelim elmasa. Elmas gayet güzel gibi geldi bana. Bakın elmas balta böyle. Çok güzel. Mesela bakalım. Orada bakın shader'da ışıklandırma böyle görünüyor. Gayet gerçekçi bence. Yani ben zaten ilk indirdiğimde Minecraft olduğunu bile yani zar zor idrak ettim. Gayet güzel. Kazmada normal kazmanın altına elmaslar falan eklenmiş. Bunlar da aynı zaten. Bunun da son taraflarına elmas. Bu da altın gibi. Şimdi hemen <clears throat> Şurada şunlar vardı. Bunlara çok bir ekleme yapılmamış. Bir balta güzel geldi bana. Şunu görüyorsunuz. Yine çift yönlü. Altındaki gibi. Bakın hatta. Yok. Çift yönlü değilmiş de. Arka tarafta yine aynı. Bence bu da gayet güzel. Yani kaç saattir oynamıyorum. Neyse kalsın. Yağmurun şeyini de göstermiş oluruz. Bunlar da normal. Yine maalesef ki Minecraft şeyleri. Hemen bakalım. Toggle downfall yapmadan önce. Bakın şuralarda çok güzel şekilde yansımalar var. Yani gerçek hayat gibi. Minecraft'ta gerçek hayat. Şurayı görüyorsunuz. Gayet güzel. Şuna bak. Mükemmel. Yani bildiğin gerçek hayat diyebilirim. Şunu hemen. Şunlara bakalım bir de. Ee, yay. Yani yayla ilgili çok bilgim yok. Ama bence bu da gayet güzel. Yani gerçekçi yani bence. O gitti. Neyse. Olta. Normal olta. Yani çok bir ekleme yapılmamış. Sadece daha da güzelleştirilmiş. Attığımız şey yine aynı. Çakmak. Şuraya hemen. Ateş böyle görünüyor. Siz yanınca üstünde böyle görünüyor.
Gayet güzel bu da. Ve pusula, yani ilk gördüğümde gerçek sandım. O kadar gerçekçi. Pusulaya da böyle yani gerçek diyebilirim. Çok güzel şekilde yönleri gösteriyor. Şimdi hemen kılıçlara geçelim. Tahta kılıcımız yani çok bir olayı yok. Evet, unutmuşum. Ya da olmuyor, bilmiyorum. Time set day'de. Şu şöyle. Gayet güzel bir tekstürü var. Taş kılıç öyle çok böyle tam olarak düzgün bir görünümü yok ama gayet bu da gerçekçi bir şekilde yapılmış. Altın kılıç şu şekilde görünüyor. Bu da gayet güzel. Üstünde birkaç eklemeler falan var. Atınca da böyle görünüyor. Mükemmel bence. Demir kılıç. Bu yani benim çok beğenmedim ama bu da gayet iyi. Yani çoğunluk olarak zaten ben böyle tekstürle oynayan biri olmadığım için çok fazla tekstürlerle. Bu bana gayet güzel geldi. Elmas kılıç normal ince bir kılıçtan yanlara elmaslar konulmuş ama bu gayet güzel. Mükemmel görünüyor hatta. Ve netherite kılıç. Bunun görünümü beni yani çok güzel görünüyor. Şuradan da bakarsak ne dediğimi daha iyi anlayabilirsiniz. Çok güzel bir görünümü var. Ve bakalım hemen şuradan Toprak böyle görünüyor. Çimen şu şekilde. Taş da bana gayet gerçekçi gibi geldi. Yani gerçekçi hatta diyebilirim. Şuraya bakalım. Yani gayet güzel. Normal bak bakın kırık taş daha çok şeyleri var. Bu normal taş. Bu da gayet güzel. Bir de şurada odunlar var. Bir dakika hemen şuradan. Bakın normali böyle. Hatta game mode creative diyelim. Orman ağacı kütüğü. Normali böyle. Evet, kafayı yemiş olabilirsiniz. Normali böyle, soyulmuşu böyle. Bu ne? Ladin kütüğü. Normali böyle, soyulmuşu böyle. Bu ne? Meşe kütüğü. Normali böyle, soyulmuşu böyle. Huş. Akasya. Koyu meşe. Bunlar da benim daha görmediğim şeyler. Kızıl kök. Çarpık kök. Daha ikisine hiç rastlamadım. Nerede çıkıyor onu da bilmiyorum. Ama bence gayet güzel tekstürler var. Yani çok güzel bile diyebilirim. Bir dakika. Evet, geri döndüm arkadaşlar. Ee, su böyle görünüyor. Normalde de. Su böyle görünüyor. İçi falan çok fazla görünmüyor. İçine girince içi gayet güzel görünüyor. Yani çok uzaklar görünmese de çok güzel şekilde görünüyor, gayet güzel.
Gayet güzel. Bu videomuz bu kadardı. Daha çok böyle videolar istiyorsanız kanala abone olmayı ve like, bu videoya like atmayı unutmayın. Ve bu şekilde survival serisi yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Aa, mükemmel. Bay bay.